Kissinger'la olan anılarınızı çok merak ediyorum. İşte son kapanış aşamasında bahsettiğiniz bir takım anılar.
Olur olur, kısa kısa.
Onlardan böyle bir kısa kısa anekdotlar aktarırsanız sevinirim.
<laughs> Konu şu, şimdi ikimiz de aynı konferansta konuşmacıydık. Arka arkaya konuşmaları yaptık. Sonra konferanstan sonra da bir akşam yemeğinde hani konuşmacılar akşam yemeği yiyoruz. Bir şekilde bizi de yan yana oturtmuşlar. Dış politika sohbeti yaptık biraz ve ben ona dış politikadaki değerlerin önemini anlatmaya çalıştım. Yani değer derken insani değerler, temel haklar, özgürlükler ve bir ülkenin dış politikasında mutlaka bunların da bir yerinin olması gerektiği. Yani hangi ülke olursa olsun önce insan diyebilmek. O kaygıyı böyle kalbinizde hep hissetmek. Bunları konuştuk. Dedi ki ya dedi değerler falan dersin ama dedi iş döner dolaşır dedi ülkenin çıkarlarına dayanır dedi. O ülkenin çıkarları esastır dedi. Yani değerlerle çıkarlar...
Kissinger'dan aslında beklenen bir yanıt da olmuş.
Şimdi değerlerle çıkarlar arasında eğer tercih etmek zorunda kalırsan nihayetinde çıkarları tercih edersin dedi. Döner dolaşır iş oraya döner dedi. Ben de ya dedim biz öyle yapmamaya çalışıyoruz. Hani biz eğer refahsa herkes için refah, zenginlikse herkes için zenginlik, adaletse herkes için adalet ve kendi dış politika uygulamalarımızda ki o gün ben Dışişleri Bakanıyım, bunları önemsiyoruz. Yani başka bir ülkede bir insan hakkı ihlali varsa o insan hakkı ihlaliyle ilgili bir sorumluluk hissediyoruz. Acaba yapacak bir şeyimiz var mı diye kaygımız oluyor. Ve o kaygının gereği elimizden bir şey gelir mi diye biraz uğraşıyoruz yani. Ki Amerikan Dışişleri Bakanlığı'nda da aslında bir değerler departmanı vardır. Hani Amerika'nın o kuruluş değerleri nedir? İşte özgürlükler değil mi? New York'a girdiğinizde bir özgürlük anıtı vardır. Hani özgürlük, demokrasi. Geçen haftalarda Amerika'daki Dışişleri Bakanlığı'ndaki değerler departmanını kapatma kararı aldılar. Çünkü şu anda Amerika yönetenler bize ne ya diyor. Demokrasiymiş, şuymuş, buymuş. Bize ne diyor yani? Biz kendi çıkarımıza bakarız. Kendi etki alanımızı genişletiriz. Zaten İzlanda benim olmalı. Kanada dediğin zaten 51. eyalet. Panama kanalı değil mi? Stratejik çok büyük önemi var. Yani Pasifik Okyanusu, Atlantik Okyanusu'nu birleştiren tek kanal. Orada benim olmalı, kontrolü benim olmalı. Hatta Gazze çok kıymetli bir gayrimenkul. Oraya ben şöyle bir Akdeniz'de güzel bir tatil beldesi yaparım falan. Kafa böyle bir kafa. Peki aynı kafayla baktığında Çin ne diyor? Tayvan zaten benim eyaletimdi diyor. Rusya ne diyor? Kırım zaten Rus toprağıydı kardeşim diyor. Hatta Ukrayna'nın bir kısmı zaten benim diyor.
Evet.
Peki böyle bir dünya, barışın olduğu bir dünya mı olur yoksa savaşların gittikçe çoğaldığı bir dünya mı olur? Böyle bir dünya, elinde silah gücü olanın başkasının malına göz diktiği, başkasının topraklarına çöktüğü bir dünya mı olur? Yoksa uluslararası hukukun geçerli olduğu, uluslararası hukukun güçlü karşısında zayıfı koruduğu bir dünya mı olmalı? Şimdi biz uluslararası hukuk diyoruz. Biz diyoruz güçlü olanın her şeyi ele geçirebileceği, güçlü olanın başkasının malına göz dikeceği bir dünya olmamalı diyoruz. Aksi halde öyle bir noktaya gelir ki işler, Amerika, Rusya, Çin bu üçlü yapının dünyayı gittikçe bölüşeceği, gittikçe aralarında paylaşacağı bir yapı büyük savaşları da beraberinde getirir. Böyle bir dünya görmek istemiyoruz. Dolayısıyla biz ne diyoruz? Deva Partisi olarak ne diyoruz? Ben Dışişleri Bakanlığı döneminde ne dedim? Bir, başka ülkelerin iç siyasetine karışmama. İki, her yerde insan demek. Mesele insan hakkıysa, mesele özgürlüklerse bu konuda bütün dünyada kaygı duymak. Ama tabii ki ülkemizin güvenliğini, ülkemizin çıkarlarını da her daim sahip çıkmak. Ve bunların dengeli bir kompozisyonla da yürütebileceğine inanmak. Bizim felsefemiz bu. Tabii ki memleketin çıkarları önemlidir ama haksız yere, hukuksuz yere benim memleketimin çıkarı gereği hukuku çiğnerek başkalarını öldürürüm ben demek bizim dış politikamız değil. Bu İsrail'in dış politikası. Vaat edilmiş topraklar vardır. Bunlar zaten insandan daha kıymetsiz yaratıklardır. Dolayısıyla bunları öldürmüşüz. Ne önemi var? Önemli olan bizim nüfuz alanımızın genişlemesidir. Önemli olan bizim idealimizin, o şeriat devletinin nihai amaçlarına ulaşmaktır. Eğer böyle dersek işte onlar gibi oluruz. O zaman vahşet olur. O zaman soykırım olur. O zaman insanlığımızdan çıkarız. Yani biz Türkiye'de de dünyada da önce insan diyoruz. Uluslararası hukuk diyoruz ve böyle bir dünyanın daha yaşanabilir ve daha barışçıl bir dünya olacağına da inanıyoruz.
Efendim çok teşekkür ediyorum. Program boyunca sabırla birçok hem sorumuzu dinlediniz. Çok da kıymetli cevaplar verdiniz. Gelen mesajlar özellikle dijital bağımlılıkla ilgili, kumar bağımlılığı ile ilgili bir hayli soru gelmiş.
Büyük bir yara, toplumsal yara ve hükümet kılını bile kıpırdatmıyor ya. İnanılır gibi değil yani. Gerçekten Cumhurbaşkanı'na hayret ediyorum. Yani bu kadar büyük bir sosyal yarayı tamamen göz ardı etmesi, bizim her gün feryat etmemize rağmen hiçbir adım atmaması ibretliktir. Ve geciktiği her bir günün vebali vardır. Geciktiği her bir gün binlerce gencimiz daha bu kötü alışkanlığa kapılmaktadır.
Efendim tekrar teşekkürler. Sağ olun. Eksik olmayın.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Ayaklarınıza sağlık. İyi ki geldiniz. Tekrar Sivas'a gelişinize yeniden konuk etmek isteriz. Eksik olmayın.
İnşallah sağ olun. Çok teşekkürler.
Sağ olun. Efendim iyi akşamlar diliyorum. Bir sonraki gündem özelde görüşmek üzere.
Deva geliyor.